Merhaba sevgili seyirciler. Şu anda e, haberlerde bulunduğu her şey olabilir. Yani e, ne sunayım?
Haberleri sun. Bakalım bugün neler olmuş İstanbul'da. Çocuklar e,
İstanbul'da şu an bir fare bahçeye çıkmayı düşünüyordu.
evet. Hı.
Kızı da olur anneciğim dedi.
Aa, peki.
Sonra
Sokağa çıkma yasağı var mıymış?
var mı? Yokmuş.
Çocuklar özgürce sokağa çıkabilirler mi?
Hayır ama bahçeye çıkabilirler.
Ha, tamam. Peki hava durumu nasıl? Hava durumundan da bahseder misiniz sevgili spiker?
Ay, tabii ki biraz soğuk ve biraz güneşli.
Nasıl giyinmemiz gerekir?
Biraz ince giymelisiniz ve biraz kalın.
Hmm.
Orta.
Orta, yani terlememek için ince, üşümemek için kalın mı giyecekler?
Evet.
Peki bugün e, ekonomi haberleri ne durumda? Ekonomiden de bahseder misiniz?
Ekonomi ne baba?
Ekonomi ne demek? Para, para durumu. Paralar ucuz mu? Altın yükselmiş mi?
Yükselmiştir.
Yükselmiş midir? Peki döviz yani dolar ve eurodaki son durum nedir?
Ee, son durum
Yükseliyor mu, alçalıyor mu?
e, açılıyor.
Alçalıyor. Peki aşı bulunmuş mudur?
Bulunmamıştır.
Hay Allah, aşı bulununca ne olur?
Virüs gider.
Virüs gider. Çok güzel. Peki biraz da magazin haberlerinden bahsedelim.
Makyaj ne baba?
Magazin şey, lütfen e, ekrandan çıkmayın. E, magazin böyle eğlence dünyası, oyuncular, ünlüler filan. Mesela kim kimle nerede yakalanmış?
Kim kimi nerede yakalanmış?
Evet.
Hmm. Ee, mesela benim arkadaşım Eren ve arkadaşım Bade sokakta yakalanmışlar maskesiz.
Evet. Hay, yılın aşk bombası patlamış. İnanamıyorum. Flash, flash, flash. Spikerimiz şu anda yeni bir aşk bombası patlattı. Kimle kim dediniz?
Eren ve Bade.
Ay, inanılır gibi değil. Lütfen ekrandan çıkmayın. Peki spor haberlerinden biraz da söz edelim. E, Fenerbahçe Beşiktaş derbisi ne olur?
Böyle.
Maçı ne olur?
Ee, bence Fenerbahçe kazanır.
Tabii ki Fenerbahçe kazanır. Son olarak söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Var tabii.
Mesajınız var mı? Evet.
Lütfen maskesi sokağa çıkmadan önce takın ve ellerinizi yıkayın.
Mesafe?
Evet.
Sosyal mesafe?
Evet.
Çok doğru. Teşekkür ederiz. Hadi kapanış anonsunu yap.
Ding dong.
İyi akşamlar sevgili seyirciler. Tekrar gör.
Akşamlar.
Heh.
Sevgili seyirciler. Ding dong.
Harika.